Değerlendirme yapıldı. Aziz İstanbullular, Cumhuriyet Halk Partili İBB ve İBB'ye bağlı İSKİ tarafından İstanbulluların su tarifesi için %90 ile %75, %175 arasında su zammı teklifi getirildi. AK Parti'nin
Arkadaşlar,
%43 ila %55 arasındaki teklifi ilgili kurum ve Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kabul edilmediği için İstanbulluların âli menfaatlerini ve İstanbulluları düşünerek Cumhuriyet Halk Partili İBB'ye bağlı kuruluş olan İSKİ'nin getirmiş olduğu %90 ile %175 arası zam teklifi AK Parti grubu tarafından reddedilmiştir. AK Parti'nin de %43 ile %55 arasındaki teklifi Cumhuriyet Halk Partisi ve yandaşı İyi Parti tarafından kabul edilmemiştir.
Peki.